Başlamadan önce ülkenin gelişimi adına bilimin daha fazla insana ulaşması için abone olmayı ve bilimin daha fazla insanla buluşması için videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Beynimizin gizemleri, nörotransmitterlerin beyin çalışmalarındaki şaşırtıcı rolü. Beyin, insan vücudunun en karmaşık ve en işlevsel organıdır. Bu sıra dışı yapı, yaklaşık 86 milyar nörondan oluşmakta ve her bir nöron, erişim sağladığı sayısız sinapsla birbirine bağlı olarak bilgi akışını sağlar. Beynin bu benzersiz yapısı, bilgiyi işlemekte, duyguları düzenlemekte ve hareketleri koordine etmekte kritik bir öneme sahiptir. İnsan davranışlarının ve düşüncelerinin temelini oluşturan bu iletişim ağı, aynı zamanda psikolojik durumlarımız üzerinde de derin bir etkiye sahiptir. Bu karmaşık iletişimi sağlayan kimyasal maddelere nörotransmitterler denir. Nörotransmitterler, nöronlar arasında bilgi iletimini sağlamakta hayati bir rol oynar. Aksi potansiyeli olarak bilinen elektriksel impulslar, bir nöronun elektriksel aktivitesi deneyimlediğinde, bu impuls sinaps boşluğuna ulaşır ve sonuç olarak nörotransmitterlerin serbest bırakılmasına yol açar. Bu serbest kalan kimyasallar, spesifik reseptörlere bağlanarak alıcı nöronların aktivitesini artırır ya da azaltır. Böylece, zihinsel ve fiziksel süreçler arasındaki etkileşim ve dengeyi sürdürmek için elzem bir mekanizma işler. Nörotransmitterler, genel olarak iki ana gruba ayrılır. Uyarıcı nörotransmitterler ve baskılayıcı nörotransmitterler. Uyarıcı nörotransmitterler, örneğin glutamat, hedef nöronların aktivitesini artırarak öğrenme, bellek ve heyecan gibi süreçlerin desteklenmesine olanak tanır. Glutamat, sinir sistemindeki en yaygın uyarıcı nörotransmitterlerden biri olarak, öğrenme ve beyin plastisitesi için kritik bir rol oynarken, bilişsel işlevlerin temel taşlarından biridir. Baskılayıcı nörotransmitterler, örneğin GABA, gamma-aminobütirik asit, sinir sistemindeki aşırı uyarımı engelleyerek denge ve stabiliteyi sağlar. GABA, beynin dinamik işleyişinde kritik bir denge unsuru olup, anksiyete ve stres durumlarının kontrolünde önemli bir role sahiptir. Bu denge, ruh sağlığımız ve genel bedensel sağlığımız için vazgeçilmezdir. Nörotransmitterlerin, bireylerin psikolojik ve fizyolojik durumlarını etkileyen işleyişleri, gelişen araştırmalar ışığında daha da derinlemesine incelenmektedir. Nörotransmitterlerin doğru dengede olması, zihin ve beden sağlığının sürekliliğini sağlarken, bu dengenin bozulması durumunda ruhsal bozukluklar ve nörolojik hastalıklar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla, nörotransmitterlerin rolü yalnızca basit bir iletişim aracı olmanın ötesinde, insan deneyiminin tüm yönlerini etkileyen karmaşık bir ağın temel yapı taşıdır. Beynimizin bu gizemli işleyişini daha iyi anlamak, insan davranışlarının nedenlerini ve ruhsal durumlarını çözümlemekte önemli bir adım olarak kabul edilmektedir. M kalitelerini artırma nörotransmitter ve duygular. Nörotransmitterlerin duygusal durumlar üzerindeki etkileri, bilim dünyasında geniş bir ilgi uyandırmış ve çeşitli araştırma konularının merkezine yerleşmiştir. İnsan ruh halinin karmaşıklığı, serotonin, dopamin, noradrenalin ve GABA gibi spesifik nörotransmitterlerin işlevleriyle doğrudan bağlantılıdır. Bu kimyasallar, bireylerin ruh hali, motivasyon ve genel duygusal durumlarını belirlemede kritik bir rol oynamaktadır. Serotonin, mutluluk ve ruh haliyle son derece güçlü bir ilişki içindedir. Bu nörotransmitterin seviyeleri düştüğünde, bireylerin yaşadığı ruhsal sorunlar, özellikle depresyon ve anksiyete bozuklukları belirgin hale gelir. Serotonin düzeylerinin artırılması, antidepresan ilaçlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Bu ilaçlar, beyindeki serotonin seviyelerini yükselterek, kişinin ruh halini düzeltmeye ve duygusal dengeyi sağlamaya yardımcı olur. Dolayısıyla, serotonin, sadece bir nörotransmitter olmanın ötesinde, bireylerin psikolojik iyilik halleri için vazgeçilmez bir unsur olarak karşımıza çıkar. Dopamin, motivasyon ve ödül duyusunun merkezinde yer alır. Bu nörotransmitter, olumlu deneyimler sonrasında hissedilen mutluluk duygusuyla ilişkilidir ve bireylerin belirli davranışlara yönlendirilmesinde önemli bir etkiye sahiptir. Dopamin sisteminin düzgün işleyişi, yaşamda arzulanılan hedeflerin gerçekleştirilmesi için itici bir güç sağlar. Ancak, dopamin seviyelerinin aşırı yükselmesi, riskli davranışlar ve bağımlılıkla sonuçlanabilecek bir durumun habercisi olabilir. Maddelere bağımlılık gibi durumlar, dopamin sistemindeki dengesizliğin bir sonucu olarak, bireylerin yaşam kalitelerini önemli ölçüde tehlikeye atabilir. Noradrenalin, vücudun stres tepkilerinde temel bir rol oynar ve heyecan durumu yaratma kabiliyetiyle bilinir. Tehlikeli durumlarda vücudu hazırlamak için kalp atışlarını hızlandırırken, zihinsel netliği artırır. Bu durum, bireylerin olası tehlikelere yanıt vermelerini kolaylaştırır. Ancak, aşırı noradrenalin salınımı, anksiyete ve panik bozuklukları gibi ruhsal sorunlara yol açabilir. Dolayısıyla, noradrenalin seviyesi, yeni deneyimlerin heyecan verici taraflarını yaşatırken, kontrolsüz yükselmeleri ise ruhsal sağlığı tehdit edebilir. GABA, gamma-aminobütirik asit, merkezi sinir sisteminde baskılayıcı bir nörotransmitter olarak önemli bir işlev görür. GABA'nın görevleri arasında, beyin aktivitesini dengeleyerek rahatlama etkisi yaratmak bulunur. Düşük GABA seviyeleri, kaygı ve stres gibi duygusal sorunlarla ilişkilendirilmektedir. GABA'nın etkili çalışması, stresli durumlarla başa çıkma yeteneği açısından önem taşırken, aynı zamanda zihinsel dengeyi sağlama konusunda kritik bir unsurdur. Sonuç olarak, nörotransmitterler ve duygular arasındaki etkileşim karmaşık bir yapıdadır. Her bir nörotransmitter, ruh halimizi, motivasyonumuzu ve genel duygusal durumumuzu önemli ölçüde etkileyerek insan deneyiminin temel taşlarını oluşturur. Bu kimyasalların işleyişinin anlaşılması, ruhsal sağlığın korunması ve geliştirilmesi adına kritik bir öneme sahiptir. Nörotransmitterlerin duygusal durumlarımız üzerindeki derin etkilerini anlamak, zihinsel sağlık alanında gelecekteki tedavi stratejilerinin geliştirilmesine katkı sağlayacak temel bir adımdır.
Nörotransmitterler ve öğrenme. Beynimiz, öğrenme ve hafıza süreçlerinde karmaşık ve etkileyici bir mekanizma olarak nörotransmitterlerden istifade eder. Bu kimyasallar, sinir hücreleri arasında iletişimi sağlayarak, yeni bilgilerin edinilmesi ve var olan bilgilerin geri çağrılması gibi kritik işlevleri yerine getirir. Özellikle asetilkolin, öğrenme ve bellek oluşturma süreçlerinde merkezi bir rol oynamaktadır. Asetilkolin, faaliyetleriyle öğrenme becerimizi şekillendiren ve hafızayı güçlendiren bir nörotransmitterdir. Bilimsel araştırmalar, asetilkolinin beyindeki belirli bağlantıları artırarak, bilgilerin daha etkin bir şekilde işlenmesine ve saklanmasına yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Örneğin, asetilkolinin düzeylerindeki düşüş, Alzheimer hastalığı ve diğer demans türleriyle ilişkili zihinsel fonksiyon kaybının önemli bir işaretidir. Bu durum, bireylerin öğrenme yeteneklerini olumsuz yönde etkileyebilir. Çünkü yeterli asetilkolin olmadan, yeni bilgilerin öğrenilmesi ve mevcut bilgilerin hatırlanması zorlaşır. Öğrenme sürecinin derinliklerinde yatan mekanizmalar arasında sinaptik plastisite adı verilen bir olgu bulunur. Sinaptik plastisite, sinapsların güçlenmesi veya zayıflamasını ifade eder ve bu, beynin öğrenmeyi ve hafızayı nasıl formüle ettiğini anlamamıza olanak tanır. Öğrenme esnasında, notasyonlarımızı ve deneyimlerimizi içselleştirirken nörotransmitterlerin salınımı artar. Asetilkolin ve diğer nörotransmitterler, sinapslar arasında iletişimi artırarak yeni bilgilerin kodlanmasını destekler. Bu süreç, hatıraların oluşumunda ve öğrenme deneyimlerinin güçlendirilmesinde temel bir bileşendir. Gelişen bilimsel çalışmalar, öğrenme ve hafıza oluşumundaki nörotransmitterlerin rollerini daha da derinlemesine incelemekte ve bu bilgilerin çeşitli tedavi yöntemlerinin geliştirilmesine katkı sağladığını ortaya koymaktadır. Örneğin, dikkat eksikliği hiperaktif bozukluğu, DEHB gibi nörolojik durumların tedavisinde, bu nörotransmitterlerin işlevlerini yeniden düzenleyen ilaçlar kullanılmaktadır. Bu tür tedavi yaklaşımları, bireylerin dikkat ve öğrenme becerilerini iyileştirme olanağı sunarak, genel yaşam kalitelerini artırmaktadır. Sonuç olarak, nörotransmitterler ve öğrenme arasındaki ilişki, zihnimizin dinamik çalışmasının temel taşlarını oluşturarak, öğrenme süreçlerinin nasıl işlediğine dair derin bir anlayış sağlar. Asetilkolinin ve diğer nörotransmitterlerin sinaptik fonksiyonları üzerindeki etkilerini anlamak, sadece nörobilim alanında değil, aynı zamanda eğitim yöntemleri, rehabilitasyon ve terapi stratejileri gibi birçok alanda yeni ufuklar açmaktadır. Bu bağlamda, öğrenme süreçlerimizi desteklemek için bu kimyasalların etkilerini ve işleyiş mekanizmalarını tanımak, bireylerin bilişsel gelişimlerine katkıda bulunacak önemli bir adım olarak değerlendirilir. Nörotransmitterlerin sağlık üzerindeki etkileri. Beyin sağlığı, bireylerin genel yaşam kalitelerini etkileyen kritik bir unsurdur ve bu sağlığın korunması, nörotransmitterlerin dengesiyle doğrudan ilişkilidir. Nörotransmitterler, sinir hücreleri arasında iletişim sağlayarak duygu, düşünce ve davranışlarımızın temel yapı taşlarını oluşturur. Ancak bu kimyasalların seviyelerinde meydana gelen dengesizlikler, çeşitli nörolojik bozukluklar ve ruhsal rahatsızlıklar gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Örneğin, glutamat, beynin en yaygın uyarıcı nörotransmitterlerinden biridir ve normal bilişsel işlevler için hayati öneme sahiptir. Ancak aşırı glutamat salınımı, nörolojik hücrelere zarar verme potansiyeli taşır ve bu durum nörodejeneratif hastalıkların, yani Alzheimer, Parkinson ve amyotrofik lateral skleroz, ALS gibi rahatsızlıkların gelişimine katkıda bulunabilir. Bu nedenle, glutamat seviyelerini dengede tutmak, beyin sağlığını korumada önemli bir faktördür. Diğer bir önemli nörotransmitter olan GABA, gamma-aminobütirik asit, beyin ve merkezi sinir sisteminde baskılayıcı bir rol oynar. Düşük GABA seviyeleri, kaygı bozuklukları, anksiyete ve stres gibi ruhsal sorunlarla ilişkilendirilmektedir. GABA, beyin aktivitelerini dengeleyerek bireylerin rahatlama, huzur bulma ve genel ruhsal dengeyi sağlamalarına yardımcı olur. Yetersiz GABA salınımı, bireylerin stresle başa çıkma yeteneğini zayıflatabilir ve bu da ruh halinin bozulmasına neden olabilir. Ayrıca, nörotransmitterlerin seviyeleri üzerinde günlük yaşamda karşılaştığımız birçok faktörün etkisi büyüktür. Stres, beslenme, uyku düzeni ve fiziksel aktivite, bu kimyasalların seviyelerini doğrudan etkileyerek bireylerin ruh halini, enerji düzeylerini ve genel performansını şekillendirebilir. Örneğin, düzenli egzersiz yapmak, endorfinlerin, mutluluk hormonları, salınımını artırarak ruh halimizi olumlu yönde etkileyebilirken, sağlıklı ve dengeli bir beslenme alışkanlığı, gerekli amino asitleri temin ederek nörotransmitterlerin sentezini destekleyebilir. Sonuç olarak, nörotransmitterler, beynin işleyişinde kritik bir rol oynamakta ve birçok zihinsel ve duygusal durumu etkilemektedir. Beyin sağlığını korumak için nörotransmitter dengesinin sağlanması, ruhsal bozuklukların önlenmesi ve tedavisi açısından önemlidir. Nörobilim alanındaki yenilikler ve araştırmalar, bu kimyasalların işlevlerini daha iyi anlamamıza yardımcı olmakta ve gelecekteki tedavi yöntemlerinin geliştirilmesinde önemli bir temel oluşturmaktadır. Beynimizin gizemlerini anlamak ve nörotransmitterlerin rolünü keşfetmek, zihinsel sağlığımızı koruma ve artırma adına büyük bir adım olacaktır. Bu süreç, bireylerin hem bilişsel hem de duygusal yönden daha sağlıklı, dengeli ve tatmin edici bir yaşam sürmelerine katkı sağlayabilir. Dolayısıyla, nörotransmitterlerin etkilerini dikkatle gözlemlemek ve bu alandaki bilgileri yükseltmek, gelecekte daha etkili müdahale stratejilerinin geliştirilmesine zemin hazırlayacaktır. Mektedir.